Evet. Şimdi iki tane toksik botun hikayesini izleyeceksiniz. Tabii en başta bana en baştan bile sinirli falan atmaya başladılar. Adamların amacı ne cidden bilmiyorum. Neyse, hadi geçelim.
Bana sinirli atıyor. Ben de onlara sinirli atıyorum. Falan filan derken buraları geçtim. Burada Beri 1 ve 1 falan filan atıyor. Neyse, buralar umurumuzda değil. Şimdi asıl alana geldik. Şimdi geri zekalılar bakın ne yapıyor. Galiba orospu çocukları olduğu için de. Evet, hepsi bana dislike atmaya başladı şu an. Ben de ikisini aynı anda vuruyorum. Full spam atıyorum bak. Bak şimdi bedelini ödeyecekler. Şimdi bana böyle dislike mislike atıyorlar ya. Bilerekten onları kaybettireceğim ki. Bilerek öleceğim. Çok botsunuz. Hop hop bak böyle takım falan. Görüşürüz. Zekalılar.
Evet, karşı takım çok güçlü olmasına rağmen ve bizimkiler de orospu çocuğu olmasına rağmen bana dislike atıyorlar ve hiçbir bok yapmıyorlar.